<laughs>
<laughs> Aa Nagihan.
Ya, siktir git benden ya. Allah kahretsin ya. <laughs> Ya hep aynı şeyi yaşıyorum ya.
Ya. Ana gitme Nagihan.
<laughs> Ay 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 kus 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 kafa.
Nagihan. Bak şu dolaplar var ya, şunlar da yukarılardan gör.
Ha. Anne bak.
Ya <laughs> yedi.
Ya siktir bana girdi gene bu ya. Abi bu ne ya seferinde ya. Dokunma ya. Kaçın kaçın, bu ölmüş bu burada.
Nagihan bizi bekle.
Kız bunun kafası burada kalmış. Kaçın kaçın.
<laughs>
Geliyor kaçın.